Hızlı bir story time. Öyle bir iki paketim gelmiş, sonra da onları açalım birlikte. Geldim. Dün gece evime geldim. Gelir gelmez bayılıp uyumuşum. Sabah da bir koşu gittim, size güzel videolar çekeyim diye hemen bir tırnak yaptırdım. Ah, size bir tane hediye paketi hazırlayıp video çektim. Makyaj masamı çok özlemişim ama bir tık sanırım bana kızmakta haklı olabileceğiniz bir şey var. Söylemedim. Ben akşam bir Çeşme'ye gidiyorum ya. Gece bir gideceğim. İki gün de bir Çeşme'de durmam. Ya işte oraya gidiyorum. Ondan sonra başka bir sürprizim var ama tabii geleceğim. Ee, size verdiğim birkaç sözüm vardı. Özellikle öğrenci arkadaşlarım. Size T Y T ve A Y T kitabı hediye edecektim. on kişi belirlemiştim. on kişiye vereceğim dedim. Daha kişileri belirlemedim. Onu da ne yapacağımıza e, hafta sonundan sonra bakacağız. Yani önümüzdeki hafta. Ben hani böyle anlatıyorum ya bir şey. <laughs> Sizi çok seviyorum. Şöyle bir iki paketim var.